Selamlar, saygılar. İyi günlerden baş. Arkadaşlar, önemli gelişmeler yaşanıyor. Dünden beri Suriye yeniden karıştı. Evet, detaylara bakacağız. Gerçekten de karıştı Suriye. Çünkü dün akşam saatlerinde Suriye'de bir saldırı gerçekleştirildi ve HTŞ üye olduğu biraz önce de açıklanan bir eleman tarafından, DAEŞ elemanı tarafından bir saldırı gerçekleştirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin iki askeri öldürüldü. Bir de tercümanla birlikte. İşte bu Amerika'yı karıştırdı. Trump'tan Savaş Bakanlığı'na kadar, biliyorsunuz CENTCOM ismi değişti, Savaş Bakanlığı oldu ve Savaş Bakanlığı'na kadar herkes bir açıklama yaptı. Trump dedi ki sizi bulduğunuz yerde yok edeceğiz. Açıklama üzerine açıklama geldi. Tabii ki burada Kürtlerin rolü nedir? Kürtlerin söyledikleri bir bir ortaya çıkıyor. Bakacağız detaylara. Öncelikle haberlere bakalım. Daha sonra bununla ilgili diğer gelişmeleri ve yorumları da sizlerle paylaşacağız değerli izleyenler. Şimdi başka ne var? Elbette ki Trump'ın açıklaması var. Rojava Suriye meselesine genişçe değineceğiz. Fakat ilginç bir rapor ortaya çıktı. MHP'nin komisyona sunduğu rapor ortaya çıktı. Dehşet verici bir rapor. Bırakın umut hakkından faydalanmayı, Kürtlerin anayasal güvenceye alınması, ana dil eğitimi, hiçbir şey yok. Tamamen reddediliyor. Mehmet Uçum'un ben 2 gündür özellikle üzerinde durduğum, açık açık beyan ettiği bir yazısı vardı. Dünden beri üzerinde duruyorum, durmaya da devam edeceğim. Sadece Kürtlere bakışı iyi anlamanız açısından değerli izleyenler. MHP'nin raporu Mehmet Uçum'un değerlendirmesinin 5 katı daha. Yani aslına baktığımız zaman Kürdün sırtını sıvazlayıp Kürdü kandırıp Kürt dostu gibi görünmek, sorunu çözecekmiş gibi görünerek Kürdü frenlemeye çalışan bir durum ortada. İnanılmaz bir fırıldaklık var şu anda. O detayları sizlerle paylaşacağım. Hakan Fidan hızını yine alamadı. Değerli izleyenler. Açıklama yaptı yine. Demokratik Suriye güçlerine yönelik açıklama yaptı. Yani dedi ki o sadece Suriye'yi alakadar etmiyor, bizi de alakadar ediyor. Adam Suriye'nin hamisi olmuş. Suriye'den daha çok Suriye SDG'nin silah bırakmasını istemiyor ama Hakan Fidan diyor ki silah bıraksınlar. Bakar mısınız filme? Neyse, entegrasyon meselesi var, ona da bakacağız. Değerli izleyenler, yayınlarımızın herkes tarafından izlenmesi için tabii ki sizlerden rica ediyoruz. Yayını beğenmeniz için öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin çalkalandığı, sallandığı bir haberle başlayalım. Çünkü Amerika böyle bir saldırı beklemiyordu belki de. Evet, beklemiyordu çünkü aylardır Amerika kırmızı halılarla birilerini karşılıyordu. Fakat böyle bir saldırının olabileceğini tahmin bile etmiyordu.
ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM Suriye'de bir IŞİD mensubu tarafından kurulan pusu sonucu iki Amerika askerinin öldürüldüğünü ve bir vatandaşın da yaşamını yitirdiğini açıkladı. CENTCOM Humus vilayetine bağlı Tedmur yani Palmira kenti yakınlarında gerçekleşen bu saldırıya ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada 13 Aralık'ta Suriye'de yalnız hareket eden bir DAEŞ'li tarafından kurulan pusu sonucu iki ABD askeri personeli ve bir ABD'li sivil öldürüldü. 3 asker ise yaralandı ifadelerini kullandı. Saldırıyı gerçekleştiren DAEŞ mensubunun çıkan çatışmada vurularak öldürüldüğü de aktarıldı. Savaş Bakanı'ndan sert bir tehdit geldi değerli izleyenler. Bu önemli. Bakalım Savaş Bakanı yani artık CENTCOM değil Savaş Bakanı olarak ismini değiştirdi. ABD Savaş Bakanı Pete Hegseth'in saldırının ardından yayımladığı mesajda ortak güçler tarafından etkisiz hale getirildi saldırgan diye açıklama yaptı. Şu net olsun dedi. Eğer Amerikalılara hedef alırsanız dünyanın neresinde olursanız olun kalan kısa ömrünüzü Birleşik Devletler'in peşinize düşeceği, sizi bulacağı ve acımasızca öldüreceği gerçeğiyle geçirirsiniz diye tehdit savurdu. Pentagon sözcüsü Parnell olayla ilgili yaptığı açıklamada pusunun Palmira sınırları içerisinde gerçekleştiğini söyledi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack da ABD güçleriyle Suriye hükümeti güçlerinin ortak arama devriye faaliyetini hedef aldığını açıkladı. Korkakça gerçekleştirilen bu terör pususunu kınıyoruz diyor Barrack. Suriyeli ortaklarımızla birlikte terörizmi yenmeye kararlıyız mesajını veriyor. Benim yayınım donuyor mu, bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama herhalde yayın bugün donuyor gibi geliyor değil mi arkadaşlar? Normal mi yoksa bir donukluk var mı ya da bende mi takılıyor yayın? Bu neden kaynaklı bilmiyorum. Donmuyor mu? Tamam, o zaman devam edelim. İyi. Peki. Bendendir. Şeyde ekranda donuyor, tekrar gidiyor falan. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Tom Barrack yine şey dedi. Biz dedi işte Suriye hükümetiyle birlikte bunların üstesinden geliriz dedi. Beraber ortak operasyonu bilmem ne yapacağız hikayesini anlattı. Şimdi bu çerçevede Demokratik Suriye güçlerinden de bir açıklama geldi. Ona da bakalım dilerseniz. Bakalım Demokratik Suriye güçleri ne diyor? Demokratik Suriye güçleri Genel Komutanlığı Uluslararası Koalisyon güçlerine ve ABD halkına taziye mesajı yayınladı. Açıklamada saldırı korkakça bir terör eylemi olarak nitelendirildi.
En güçlü ifadelerle kınıyoruz açıklaması yapıldı. KSD uluslararası koalisyon ortaklarıyla tam eşgüdüm içinde hareket etmeyi sürdüreceklerini belirterek terör örgütlerinin yeniden toparlanmasına veya bölge ile dünya güvenliğini tehdit etmesine izin vermeyeceğiz diyor açıklamada. Saldırının failleri ve onların destekleyen unsurlara karşı verilecek yanıtın kararlı ve doğrudan olacağı ifade ediliyor. SDG daha önce DAEŞ'in Rojava'daki askeri yapısının dağıtıldığını hatırlattı. Terörle mücadelenin Suriye coğrafyasının herhangi bir noktasına taşınabileceği bildiriliyor. Terörün bulunduğu her yerde tavizsiz ve geri adım atmadan mücadele edileceği vurgulanıyor bu açıklamada. Açıklamanın sonunda hayatını kaybeden kişilerin ailelerine ve silah arkadaşlarıyla dayanışma mesajı veriliyor. Yaralılara acil şifalar diliyoruz açıklamasında bulunuyor. Şimdi ABD askerlerini öldüren bu saldırganla ilgili önemli ipuçları var. Bunlara da bakalım. ABD ordusu bu olaydan sonra o saldırganın DAEŞ'li olduğunu doğruladı. Fakat ilginç detaylar daha ortaya çıkıyor. Reuters dün akşam saatlerinde Reuters'a konuşan 3 yetkili saldırganın Suriye Güvenlik Güçleri mensubu olduğunu belirtti. Suriye İçişleri Bakanı Sözcüsü Nureddin El-Baba devlet televizyonu El İbari'yle yaptığı açıklamada şahsın güvenlik güçlerinde liderlik düzeyinde bir görevi olmadığını söyledi. Bakın önce bir paylaşım yaptı. Evet bir görevi vardı dedi. Sonra paylaşımını sildikten sonra bu açıklamayı yaptı. Ve biraz önce gelen bir haber var. Yeni bir haber. Bu son dakika gelişmesi. Şam, ABD askerini vuran saldırgan görevden alınmak üzereydi dedi. Doğruladı yani. Yani HTŞ görevlisi. Suriye İçişleri Bakanı Palmira kırsalındaki bu ABD askerlerine yapılan saldırıyı gerçekleştiren kişinin kendi personelleri olduğunu resmen doğruladı. Bakanlık radikal İslamcı eğilimleri tespit edilen saldırganın olaydan bir gün sonra görevden alınmasının planlandığını açıkladı. Allah Allah ya. <laughs> Bakar mısınız? Tesadüfe bakar mısınız? Tabii ki yalandır bu. Böyle açıklama yapacaklar. Çünkü Colani ile birlikte fotoğrafı yayınlandı. Colani'nin hemen yanı başında DAEŞ elemanı, DAEŞ ile birlikte birçok şeye katılmış bir katilden bahsediyoruz ve DAEŞ elemanı gelmiş şimdi HTŞ'de maaşlı olarak askerlik yapıyor. Korumalık yapıyor. Yani iyi de bir noktaya gelmiş. Neymiş efendim? Aslında işte bir gün sonrasında görevden alınacaktı. Böyle bir şey yok. Tabii ki yalandır. Ya eğer görevden alma meselesi ise mevcut Suriye ordusunun neredeyse tamamını herhalde konuşmacı geç geliyor. Allah, konuşmam mı geç geliyor?
Arkadaşlar şey mi? Yani ses ve görüntü aynı anda gelmiyor mu? Bir sorun var ama ben de tam anlamadım herhalde. Yoksa yine trolleniyor muyuz arkadaşlar? Yine birileri bizi trollemek mi istiyor? Ses ve görüntü iyiyse ya o zaman arkadaşların internetinde sorun var. Tamam. Peki. Tamam. Tamam arkadaşlar, o zaman uğraşa dursunlar. Görüntü ses iyi. Tamam o zaman. Peki devam ediyorum ben. Kusura bakmayın böyle yorumlara takılıyoruz. İşte ses yok, görüntü yok, donuyor falan filan. Tamam. Okey. Devam edeyim o zaman. Yani eğer Suriye ordusunun içerisindeki DAEŞ'ler görevden alınmak gibi bir durum varsa o zaman ne yapmak gerekiyor biliyor musunuz? Mevcut bütün Suriye ordusunu görevden almak gerekiyor. Çünkü %99'u DAEŞ zihniyetine sahip. Zaten hepsi DAEŞ'li. El Nusra'dan gelmiş. Ve hangisini görevden alacaksınız ki? Amerika Birleşik Devletleri'nin anlamadığı da budur. Ya da anlıyor, bilerek yapıyor. Bir şeylerin zemini mi hazırlıyor? Bunu da bilmiyoruz biz. Amerika Birleşik Devletleri iyi biliyor ki Suriye ordusuna mensup Colani'ye bağlı El Nusra, HTŞ, DAEŞ, kim varsa ÖSO, MESO tamamının kafatası ve zihniyeti aynıdır. Birisinin diğerinden bir farkı falan yok yani. Bunu iyi biliyor herhalde. Amerika istihbaratı bu kadar geri kalmış bir istihbarat örgütü değil. Peki buna rağmen niye sürekli kırmızı halılarla birilerini böyle legallaştırmaya çalışıyorlar? Yani Amerika acaba Colani'den çok mu korkuyor? HTŞ'den çok mu korkuyor? HTŞ'nin gazabı mı var yani çok korkuyor? Yok. İşin içerisinde başka şeyler var yani. Güvendiğinden de değil, ben size söyleyeyim. Bakınız bu olaydan sonra şunu söyleyeyim ben, devam edeyim. Çünkü Trump'ın da şeyi var. Vallahi sesle haber bir değilse benim yapabileceğim bir şey yok. O zaman sizde sorun var. İnternetiniz zayıf. O yazan bir arkadaş var da. Neyse bu görüntülere, bu mesajlara takılmasam iyi olur. Şimdi o zaman başka bir planları var. Yani ABD'nin başka bir planı var ve o plan nedir biz bilmiyoruz. O yüzden sırtlarını sıvazlıyorlar. Götürüp kırmızı halılarla karşılıyorlar. Bilmem ne. Sonu ne olacak? Vallahi bilmiyorum. Sonu aslında tahmin edebiliyoruz ama neyse diğer habere bakalım. Bu da Trump'la alakalı. Trump'ın açıklaması da zehir zemberek, onu da söyleyelim. İntikam açıklamaları yapmaya devam ediyor. Misilleme diyor Trump, ABD Başkanı.
Saldırının Suriye yönetiminin tam kontrol sağlayamadığı çok tehlikeli bir bölgede meydana geldiğini belirtiyor Trump. Hayatını kaybeden 3 ABD yurttaşını vatanseverler olarak nitelendirirken yaralanan 3 askerin durumunun iyi olduğunu bildirdi. Suriye Geçiş Hükümeti Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın saldırı karşısında son derece öfkeli ve rahatsız olduğunu ifade ediyor Trump. Bu IŞİD'in ABD ve Suriye'ye karşı Suriye'nin tam olarak kontrol edemediği çok tehlikeli bir bölgesinde gerçekleştirdiği bir saldırıydı, dedi Trump. Yaşanan can kayıplarının karşılıksız kalmayacağını belirterek çok ciddi bir misilleme olacak. Ya hakikaten de bu adamı anlamak mümkün değil ya. Ben cidden Trump'ı anlamakta zorluk çekiyorum. Trump insanlarla dalga mı geçiyor yoksa ciddi bir misilleme olacak diyor. Neyse. Bir şey demiyorum ben. Neyi misilleme yapıyorsun? Ya bir devlet mi karşısında var misilleme yapıyorsun? Kürtlerle şey yap. Kürtlerle birlikte silin süpürün işte. Daha ne istiyorsunuz? Yok. Yani Trump giderek şey yapıyor. Bunları legallaştırıyor. Bunu söyleyelim. Ama ne zamana kadar, nereye kadar bilmiyoruz. Dengesiz dengesiz açıklamaya devam ediyor işin doğrusu. Çok fazla da Trump'a da zaman ayırmak istemiyorum. Ben başka bir haberle devam edeceğim. Güzel bir haberle devam edeyim. Daha sonra MHP'nin o dehşet raporu var. Amedspor çok güzel bir noktaya geldi. Trendyol 1. Lig'de liderlik mücadelesi veriyor biliyorsunuz. Amedspor sahasında Bandırmaspor ile karşılaştı. Tahir Elçi Stadyumunda oynanan maç tamamen saha tamamen tıklım tıklım doldu. Tabii ki taraftarlar çok coşkuluydu. Amedspor maça hızlı başladı ve ilk yarıda Dia Saba ve More'nin attığı gollerle 2-0 önde tamamladı. Daha sonra rakip takım da bir gol attı ve Amedspor 2-1 aldı bu maçı. Ligde maç fazlasıyla lider oldu en azından bu hafta. Maç sonu oyuncular taraftarların yanına gelerek klasik galibiyet kutlaması yaptılar, halaylar çektiler. Amedspor haftaya Bodrumspor deplasmanına gidecek. Onu da söyleyelim. Başarılar dileyelim. MHP'nin dehşet şeyiyle devam edelim arkadaşlar. MHP'nin Kürt raporuyla devam edelim. İlginç bir rapor. Ben size söyleyeyim. Mehmet Uçum'un şeyi vardı. Daha Mehmet Uçum'un açıklaması ne ki ya?
İnanılmaz, ben size söyleyeyim. Neyse, raporun detaylarına bakacağız. Tabii ki hepsini şey yapmak mümkün değil. 160 sayfalık bir rapor sunmuşlar. Böyle birkaç anekdot sizlerle paylaşayım rapor içerisinden. MHP Kürt kimliğinin anayasal kaynağa kavuşturulması, Kürtlerin anayasada ayrı bir ulusal varlık olarak tanınmasının kabul edilemeyeceğini kaydetmiş raporda. Raporda ayrıca ana dil eğitim talebi de reddediliyor. Raporda Türkçenin tek resmi dil olmasının asimilasyona yol açmadığı, pek çok ülkede örneği olmasına rağmen çok dilli üniter devlet yapısının çatışma ve bölünmeye yol açacağı ileri sürülüyor. Raporda Kürtçe öğrenmenin önünde bir engel olmadığı ileri sürülüyor. Raporda ana dilde eğitimin milli birliği bozacağı ileri sürülerek ana dilde eğitimin kabul edilemez olduğu iddia ediliyor. Raporda Kürtlerin anayasal olarak yok sayıldığına dair tezlerin doğruyu yansıtmadığını ileri sürülüyor. Raporda anayasada yer alan her Türk, Türk devleti ve Türk vatanı gibi ifadelerin Kürtleri inkar etme ve yok sayma olarak nitelendirilemeyeceği aktarılıyor. Komisyonun amacına da dikkat çekilen raporda komisyonun amacının PKK'nın silahsızlandırılması olduğu belirtiliyor. Terör olarak nitelendirilen PKK'nın varlığının ortaya çıkışına dikkat çekilen raporda PKK'nın doğuşunun herhangi bir sorunun neticesi olmadığı ileri sürülüyor. Raporda Kürt sorunu varlığı nedeniyle PKK'nın ortaya çıktığı tezi de kabul edilemiyor. Anayasanın 66. maddesine de dikkat çekilen raporda maddenin Kürtleri de Türk milletinin bir parçası olarak gördüğü, Kürtlerin de ayrı bir hukuk ve siyasi varlığının söz konusu olamayacağı söyleniyor. Kürtlerin hakları ya da Kürtlerin talepleri şeklindeki kavramsallaştırmanın doğru olmadığı ileri sürülen raporda. Bu bağlamda olaya bakıldığında ana dilde eğitim, ana dilin resmi dillerden biri olarak kabul edilmesi, Kürt kimliğinin anayasal dayanağa kavuşturulması, Kürtlerin anayasada ayrı bir ulusal varlık olarak tanınması gibi tüm talepler bireyler tarafından gündeme getirildiğinde bireysel ifade özgürlüğü çerçevesinde meşru olarak görülebilir. Fakat bunlara temel hak ve özgürlükler denilemez. Dolayısıyla devletin bunları kabul etmesini beklemek de ne hukuk devletinin ne de gelişmiş demokrasinin bir gereğidir. Raporda ilgili taleplerle ilgili şu ifadeler var. Bir terör örgütünün veya herhangi bir siyasal partinin bir etnik kimliğin temsilcisi ve sözcüsü olarak belirli taleplerde bulunması ve bunları temel hak ve özgürlük olarak formüle etmesi kabul edilemez.
Raporda PKK ve tüm yapıların dağıtılması, silahların teslimi veya imhasının zorunlu olduğu ifade ediliyor. Devletin ilgili birimlerinin bu durumu tasdik ve tevsik etmesi gerektiği de ileri sürülüyor. PKK'nın ve diğer silahlı grupların, güçlerin bulunduğu Şengal, Mahmur ve Kandil gibi bölgelerin her türlü terör ve tehdit üretim merkezi olmaktan çıkartılması ve uluslararası hukuka uygun bir şekilde meşru devlet otoritesine teslim edilmesi, Suriye'nin kuzeyinde Türkiye için terör üretme riski taşıyan PYD, YPG yapılanmasının tasfiye edilmesi falan. Yine yasal düzenlemelerin yapılabilmesi için silahların bırakılması veya imha edilmesi ve örgütün tamamen dağıtılması gerektiği belirtiliyor. Ayrıca bu durumların gelişmesi durumunda da örgüt yapılanmasına hukuki meşruiyet kazandıracak bir yolun da izlenmemesi gerektiği ifade ediliyor. Raporda ayrıca tüm bu hususların gerçekleşmesi sonrasında adli sürecin de işlenmesi gerektiği belirtiliyor. Adli süreç sonrası beraat kararının da verilmemesi gerekiyor bu kişilere. Var olan soruşturmaların ise ertelenmesi gerekiyor diyor. Aynı zamanda bu erteleme hali sırasında kişilerin bir denetime tabi tutulması, bunun yanı sıra bu kişiler hakkında siyasi faaliyet yasağı da getirilmeli diyor. İnfaz hakkının yeni baştan yapılanması gerektiği falan filan. Yani ben size raporda TMK'de yer alan bazı kanunların kaldırılmadan sivile salıverilme değerlendirmesinin yapılmayacağı kaydediliyor. PKK, YPG, PYD'nin varlıklarını sonlandırması ve bu halin MİT ve TSK tarafından doğrulması durumunda yasal düzenlemelerin yapılabileceği. Yukarıda söylüyorlar zaten nasıl yasal düzenleme. <clears throat> Saçma sapan bir şey. Yani tamamen <clears throat> çok özür diliyorum. Tamamen Kürtleri reddeden, inkar eden, <clears throat> tamamen Kürtleri reddeden, inkar eden bir şey. Bir rapor. Nasıl bu raporu değerlendirelim? Kürt'ün inkarı, Kürt'ün reddedilişi, yani oyunun açık bir şekilde dile getirilmesi. Yok yani Kürt yok, anayasa almayacak, ana dil eğitimi yok, Kürtlerin hakkı hukuku yok, yasalar falan yok yani onlar hikayedir. PKK'lere falan da yasalar çıkmayacak. Çıksa bile işte beraat merat yok, bilmem ne olacak. Saçma sapan gelenek işte yani klasik MHP'nin geleneği yani burada bunlarla barış marış falan bana göre bir hikaye şu durumda. Açık söyleyeyim yani Kürt sorun çözümüne dair falan hiçbir şey yok. Sadece kandırmacadan ibaret bir durum şu anda görüyoruz da bir haber var. Bu Ümit Özdağ iyicene sihirdi arkadaşlar.
Valla Ümit Özdağ, Allah Allah, bu şey de donuyor bu arada. Ümit Özdağ iyicene kafayı yedi gitti. Bu ekranda gördüğünüz bir fotoğrafı paylaşmış Ümit Özdağ. MHP'li vekil Baki Ersoy'un fotoğrafının yerine Kadir Amaç'ın fotoğrafını koymuş. Montajlamış biri. O da paylaşmış. Gerçek diye trollemiş biri onu, Ümit Özdağ. Ve bugün MHP Ümit Özdağ'a cevap verdi. Maalesef seviyem bu Ümit Özdağ diye bir paylaşım yaptı MHP. Birbirine girmeye başladılar. Kürtler üzerinde yine bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Al birini ver ötekini. O yüzden çok fazla da bizi alakadar etmiyor işin doğrusu. Şimdi şeyin açıklaması var. Dışişleri Bakanı açıklaması var. Ona da bakayım ben. Hakan Fidan, SDG'nin bu noktada gerek DAEŞ bahanesi gerek başka bahanelerle artık süreci uzatmaması gerekiyor diyor. Altını çiziyorum. Burada sadece Suriye'nin güvenliği ile ilgili bir durum yok. Bu Türkiye ile ilgili bir konu diyor. Yani Suriye ile ilgili bizi çok fazla bir şey alakadar etmiyor. Bakmayın siz Suriye'yi bahane ediyorlar. Efendim şöyle oldu, Suriye böyle oldu falan. Meğerse mesele Suriye falan değil. Mesele Rojava'da Kürtlerin herhangi bir statüsünün olmaması. Peki Kürtlerin Rojava'da bir statü sahibi olması ya da olmaması Türk devleti neden bu kadar ilgilendirsin? Bakın sürekli söylüyoruz, birilerinin gözüne böyle soka soka söylüyoruz. Mesela ne gibi bir zararı var? Bu gerçekten merak ediyorum. Bu arada birkaç yeni gelişme var. Değerli izleyenler, son dakika gelişmelerine de bakalım. Evet, yeni haberler var. Yeni görüntüler de gelmiş. Bu arada bir son dakika gelişmesi var değerli izleyenler. Çok kötü bir haber. Avustralya'nın Sydney kentinde Bondi plajında kutlama yapan halka silahlı saldırı gerçekleştirildi. En az 10 kişi, şu ana kadar gelen bilgileri söylüyorum, ve onlarca kişinin yaralı olduğu bilgisi var. Çok sayıda saldırgan halk ve polis tarafından yakalanmış. Ortalık kan gölüne dönmüş. Şu anda gelen bilgiler çok dehşet verici. Gerçekten de çok kötü. Ya işte bütün bunları bu DAEŞ zihniyeti yapıyor ama bir türlü bunları anlatamıyoruz arkadaş.
Evet, bakınız bir yeni gelişme, kimliği de açıklanmış. Polis kaynakları olay yerinde şüpheli bir paketin bulunduğu belirtiliyor. Bomba imha ekibi bölgeye sevk edilmiş ve bomba olduğu tahmin edilen cihazı etkisiz hale getirmiş. Polis halktan Bondi Beach bölgesini tamamen terk etmelerini anons yapıyor. Halen devam ediyor bu saldırılar. Sydney'deki katliamı gerçekleştiren saldırganlardan birinin 24 yaşındaki Navet Akram göçmen olduğu bildiriliyor değerli izleyenler. Bir Arap kökenli biri yine. Evet, Sydney'deki saldırıda yaşamını yitirenlerden birinin Cabat Hareketi'nin temsilcisi Haham Eli Şalanger olduğu bilgisi paylaşılıyor. Ya acayip, bu çok acayip bir şey ya arkadaşlar ya. Bakın detaylar falan da var. Saldırı Cabat örgütü tarafından düzenlenen Cahanukay by the Sea etkinliğini hedef almış ve Yahudi topluluğunu doğrudan hedef almış. Saldırıda hedef alanlar Hanuka'nın ilk gününü kutlamak için plajda toplanan Yahudi topluluğu üyeleriymiş. Etkinliğe yaklaşık 2000 kişi katıldığı bildiriliyor. Kaynaklara göre aralarında çocukların da olduğu şu ana kadar en az 13 kişi hayatını, 10 kişi hayatını kaybetmiş. 10 ile 12 ile 60 arası da yaralı var. Polisler de var ölü ve yaralı. Yahudi topluluğu liderleri saldırıyı Yahudi topluluğuna yönelik kasıtlı bir eylem olarak nitelendiriyor. Bu antisemitik bir terör saldırısı olarak değer. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok şey var, acayip iddialar var. Gözaltına alınanlar var. Çok farklı farklı iddialar var. Tabii ki sosyal medyada spekülasyonlar falan da devam ediyor. Yani bunu götürüp işte falan örgüt falan örgüt demek de doğru değildir ama bilinen bir şey var. Antisemitizm burada ön plana çıkıyor. Dün, bakın bugünden itibaren yine Orta Doğu'da, yine Suriye'de yeni bir şeyler başlayacak. Niye? Dün DAEŞ'in saldırısı, DAEŞ elemanı kimdi? HTŞ'nin üyesiydi. Ve bugün de Sydney'de bu Yahudi toplumuna yönelik yapılan bu saldırıyla birlikte bakınız göreceksiniz Orta Doğu'da yeni saldırılar planlanacak. Ve bütün bunların sebebi kim? DAEŞ zihniyeti. Mesela Sydney'de sivil halka saldırmakla bunlar ne elde ediyor? Hepsi Arabistan bölgesinden gidiyor. Şurada burada gidiyor. Müslümanım diye görünüyor, geçiniyor. Ve gidip biz Müslümanlara hakaret ediyorlar. Eylem yaparak bütün dünyadaki 1,5 milyar Müslümanı zorda bırakıyorlar. O yüzden bunların kökü kazınmalı. Orta Doğu'da bunlara yönelik operasyon yapıldığı zaman üzülmeyin.
Orta Doğu'da bu DAEŞ zihniyeti yok edilmek için onlara karşı operasyon yapıldığı zaman lütfen ahvah etmeyin. Bunların yeryüzünde yaşama hakları ve şansları yoktur, olmamalıdır. Bunlar bütün dünyaya, bütün insanlığa zarar veriyor. Sadece Müslümanlara zarar vermiyor. Gidip sivil insanlara, masum insanlara katletmekle bunlar 1,5 milyar insana zarar veriyor, Müslümanlara zarar veriyor. Ve diğer inançların gözünde Müslümanları öcü olarak gösteriyor ister istemez. O yüzden herkes bana göre bu konuda duyarlı olsun. Çetelerin bitmesi, bitirmesi için ne gerekiyorsa yapılması gerekiyor. Sonuna kadar bu DAEŞ'le mücadele yapanların yanında olun, arkasında olun. Neyse değerli izleyenler, sanırsam yayında da bir donma var. Onu söyleyelim. O yüzden akşamki yayında artık daha detaylı, akşama kadar bakalım neler olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir saldırı vardı. Yine silahlı saldırı bu sabah saatlerinde. Yani bir şeyler oluyor yine, bakalım sonumuz hayrola. Kendinize iyi bakın. Akşamki yayında görüşürüz. Saygılar.